Top mid var. Orada değil amına kodumun yası.
Lan oradan vuruyor işte.
Oh.
Amına koyayım, ben oynarken susun ya.
Hasar vermemiştin.
De?
Hasarın yok. Hasarın yok.
<laughs>
Kanki tahminen ne zaman alırsın ikilini?
Bekle, kendi AWP'mi çektim şimdi.
Tamam hadi bakalım.
Ay. <laughs> Bizde de yok yalnız yani. Dur ben bir mid arayayım.
Dark var dark.
Bu neden roundlar mı kısaldı? Dur ben geçeceğim. <laughs> Dur.
B temiz, B temiz.
Tara.
Şey roundlar kısalmış. Kısalmadı ya herhalde.
Upper var.
Ya 13 round var ama onu diyorsun. 13 olan biter.
Vuramıyorum.
Ne oldu be kanki?
Ha vurmaya mı çalışıyorsun?
Niye bana sıkıyorsun oğlum bak?
Harbi sıfır hasarın var.
Lan oğlum öleceğim lan.
Lower geldi, lower geldi.
Sen niye bana sıkıyorsun oğlum?
Oha!
Hayır neden böyle bir şey yaptın kanki?
Al ilk kill orospu çocuğu senin.
<laughs> Oğlum bu soruya niye böyle küfür etmeye başladı lan birdenbire?
Dalga geçiyorsun.
Aga sadece soru sordum. Niye küfür ettin onu anlamadım ben.
İlk kill'i ne zaman alacaksın diye soru mu olur? O.
Bak yine alamadım mesela.
Lan adamın orada ne işi var? Benim mi suçum amına koyayım?
<laughs>
Bak bunlar buradan bu oyunu verirler.
Ay, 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 ay.
Kara çekiç sana kaldık haydi.
Lan kara çekicinin 3 kill'i var benim 7 oğlum, siz salak mısınız?
Abi ben adamın yerinde olsam ben bir alırım.
<laughs>
Hadi oğlum başarabilirsin. 3'e 1.
Bomba bizde abi, sakin.
<laughs> Bomba bize sakin.
Ne oluyor oğlum şu an?
Ben nasıl hala devam ediyorum ama ben.
<laughs> Nasıl bir <laughs> 20 yıldır sürüyor amına koyduğumuz savaşı.
Hadi oğlum başarabilirsin.
Ay iki kere vurdu. <laughs>
Oğlum.
3 saattir sağa sola diyorum, adama soruyorum.
Senin annen niye sikiyorlar ve sen bunu sorun etmiyorsun, onu anlat bana.
Sen ne diyor musun?
Senin annenin sikilmesi mi benim annemin mi?
Seninki hep aynı. Hep aynı.
Aga yazık değil mi? Adam belki iyi bir şey diyordu.
Öldürdü diye, öldürünce herhalde.
Ha. Oğlum ne kadar ne ya 9'am kırılacak ha bunlar.
Miki aç. Mikrofonu aç.
B gel, B gel.
Dön be.
Amına koyacağım şimdi senin mor ya.
Adamın beni öldürüşünü izledim yayında.
Ya kes bak çok konuşma, senin ananı sikerim orospu çocuğu. Bak beni sinirlendirme, delirtme.
Bloklama bir daha beni orospu çocuğu. Ananı bacını sikerim senin.
Tamam mı? Bak amına kodumun oğlu, senin Allah'ın kitap bak orospu çocuğu beni sinirlendirme, senin amına koyarım.
Kanka. Oğlum gel de kur şunu tamam ya.
Manyak la oğlum, görmüyor musun adamı taciz ediyor beni amına koyayım.
Oyununu oyna lan deli orospu çocuğu. Kes sikerim o sesini de piç.
Lan niye beni blokluyorsun annesiz?
Aptal evladı.
Bir saniye beyler, bir saniye, bir saniye. Bu mor İzmirli gibi bir sesi var. Sizce doğru değil mi?
Mor çok ilginç bir insan ya.
Aynen kanka, doğru kanka. Senin anan ilginç orospu çocuğu uzaylı. Oğlum bak sikerim, çok konuşma senin o amına koyarım oğlum.
Lan sus da bir oynayayım anası sikik.
Orospunun çocuğu zaten oynayamıyor. Şu oynayışa bak ama.
Orospu çocuğu bir sus bir sus.
Bir kill 3 ölme.
Lan daha 3. rounddayız amına koyayım.
Ayağından mı oynuyorsun? Amına koduğumun oğlu.
Ananın amıyla oynuyorum.
Ayağından mı oynuyorsun? Kör dedemi getiriyorsun daha iyi oynar. Amını s*** evladı seni. Sana o bilgisayar alanın anasını avradını sikeyim.
Beyler sakin amına koyayım ya.
Ay.
Ya bu orospu çocuğu T-Base'e niye flash atıyorsun? Bana laf eden adama bak, iki eldir kill yok amına koyayım.
Ya kes konuşma, bir kill almışsın senin amına koyayım mal evladı.
Lan bana flash atıyorsun, ondan olabilir mi?
Ya geri zekalı. Longa flash atıyorum kör orospu çocuğu. Senin gözün yok.
Amına koyayım. Satın alıyorum. Geri zekalıya bak amına kodumu sala, orası long mu?
Senin ananı bacını sikeyim. Ananı kıstırayım köşede dudaklarına yapışayım. Mal piç seni.
Be atın şu orospu çocuğunu vallahi ya.
Ne seviyorsun aga şimdi?
Atın amına koyayım orospunun evladı.
Atın amına koyayım.
Ne seviyorsun?
Gereksiz gereksiz sövüyor sabahtan beri anama avradıma.
Lan kes konuşma.
Short var short. Boşu boşuna sövmeyin beyler.
Ya bak adam long kapısından girerken arkasına
Özellikle mor.
Ya sus tamam oğlum, oyununu oyna lan oyunu.
bakıyor. Long kapısından girerken arkasına bakıyor, arkasına.
Ya oyununu oyna sus.
Arkasına bakıp longa giriyor bu gerizekalı çocuk.
Beyler bir kill almış adam konuşmasın lütfen. Bir kill almış adam konuşmasın lütfen.
Sen amına koyayım niye arkana bakıp giriyorsun kapıdan? Mal mısın sen?
Ya bir kill almışsın konuşma bir.
Sen mal mısın?
Ya birader konuşmasın. İlla diyor ki benim anama bacıma söv diyor ya. Ben küfür istiyorum diyor.
Eşek ya.
Ben arlanmaz bir orospu çocuğuyum diyor. Ben zevk alıyorum bundan diyor ya.
Lan orospu çocuğu. Arkası dönük longa giren sen misin ben miyim?
Senin ananı atanı sikeyim piç. Arkadaşı eşit amına koyayım.
Kanka ver ver, trollüyor bak, trollüyor amına koyayım, trollüyor.
Aga ikisi birbirinden beter. Mor da yapıyor aynısını.
La kes sikerim sesini.
Görüyor. Ya siktir git sen amına koyayım.
Mor nasıl aynıymış amına kodumun oğlu.
Lan aynısını sen yapmadın mı orospu çocuğu?
Konuşma sikerim o ağzını senin.
Şorttan dolaş demedin mi?
Git anime protokolu direkt yani piç İzmirli orospu çocuğu hadi oradan.
La kes. Yoda koymuşsun amına kodumun evladı. Konuşma senin belanı sikerim ha. Seni geçmişi sikerim.
Lan Yoda ne orospu çocuğu, Yoda ne?
Amına kodumun çocukları sizi.
Yoda senin götünü siker.
15 yaşında mısın 16 yaşında mısın?
Götüne ışın kılıcını açar senin amcık.
Amına kodumun oğlu. Liseli piç kurusu seni.
Lan bir sus
Ne
Konuşma sikerim o ananı.
sus.
anlatıyorsun orospu çocuğu?
Kaç yaşındasın lan? Kaç yaşındasın?
Bana mı diyorsun?
Kaç söyle lan, kaç oğlum?
Bana mı diyorsun?
16 yaşındayım kardeşim, ne yapacaksın?
Ya 16 yaşında bir daha amına koyayım eli sikinde orospu çocuğun tekisin.
Lan siktir git, kaç yaşına gelmişsin? Sevgili yapamamışsın kesin. Stardew Valley ne diyor amına koyayım?
Sevgili amına koyayım. Kaç yaşında? Ağzını sikerim.
Stardew Valley başka neden oynayacaksın? Yapamamışsın ki, kızlarla konuşmayı bilmiyorsun sen kesin.
Ya senin ana kızlarla konuşma.
Bacısını
<laughs> Gel kanka. İstediği de ikisini de muteledi.
Ha mutelede.
Aga tam bot gelecek yok ya.
Bir şey diyeceğim, mutelede ama. Bilmiyorum, sana kalmış.
Ben de bilmiyorum.
Kanka at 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 da karşıya para gitmesin.
Niye muteliyiz?
Manyak mısın?
Aga atacağım, bot gelmiyor ki, adam kill alıyor en azından.
Kanka ne botu anlatıyorsun anlamıyorum. Bot istemiyoruz biz zaten. At da gitsin diyoruz amına koyayım. Ne botundan bahsediyorsun ya sen?
<laughs>
O yapsın, ne yapıyorsun?
Solda adam var, söylemiyorum bile bile.
Tamam.